Aviator Taktik kanalından merhabalar dostlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Bugün 125 bin liralık bir kasayla karşınızdayım. Yine bomba gibi bir videoyla. Güvendiğim, önerdiğim siteler videonun yorum kısmında. Telegram linki de orada arkadaşlar. Merdiven altı kolon sitelerden uzak duralım. Abi 11, 33. Şuradan da 22 tarafını kilitleyelim baba. Bir tık katladık. Şöyle tier ve orb ağırlıklı bekliyorum. 15.200 liralık bir bet var. Videolarımı ilerleterek izlemeyelim dostlar. Her biri taktik ve strateji videosudur. Haydi bakalım. 16'da varız. 600 liramız çok güzel oldu baba. Her zamanki gibi yine günlük kazançla, günlük karımızı, günlük oyun hazımızı alıp çıkacağız dostlar. Ne yaptı abi? 16 5 24 16 33 125 bin lira başlangıç kasamız 33 26. Abi geniş bir bet alacağım. 16 ve 26 tarafına şöyle katladık. Şöyle ikiye katlıyorum. Haydi oğlum. 26 bin liralık bet var toplamda. 16 ve 26 tarafındayız. Haydi oğlum. Yanıltma bizi. 16 26. Aynen öyle. 20'de varız baba. 1000 lira. 36 bin lira da buradan yakar. 10 bin lira kar. Hayırlı işler. Kasamız 141 bin bandını gördü. Net 16 bin lira bir kar var masada. Haydi güzelim. Haydi bebeğim. 33, 16, 20. Abi 20 arkası 20 çok karışık bir sayıdır da. Şöyle çok girmeyeceğim. Bu el bir çıtır. Bir el bir çıtır girdim abi. Şöyle 11.400 liralık 9 komşularındayız. Gelirse kasamız %50, %60 ivme kazanır. Haydi bana yine aynı yere düşüyorsun. Yok, terse gitti. 20 arkası 6. Yani ya Vazıns oynayacaktım ya 9 komşu oynayacaktım. İkisi de gelmedi zaten. Sıkıntı yok. Hala 5000 lira bir artıdayız. 16, 20 arkası 6. Masa çok karışık abi ya. Masa aşırı derecede karışık. Al şunu 3 komşuya, 6 komşu, 9 komşu, orb, 26, 0. 6, 9, 26, orb 0.
Abi şöyle 100 bin liraya sabitledim kasayı. 29.800 liralık bir bet var. 1.17 akar. 1.17 26 akar. Orb ve Zero'dayız. Baba 0 selamun aleyküm de 26 da çok güzel olurdu yalnız ya. 900 600 1500 54 bin lira hayırlı işler. 26 çok güzel olurdu. Tam merkez sayı olurdu biliyor musun? Abi kasa 31 30 29 bin lira kardayız. 125 bin lira başlangıç kasamızda. Abi 26 9 komşularıyla oyunu bir süsle babam bana. 9 tarafıyla 11.400 lira bette. Haydi güzelim. Aynen öyle. 14. 600 liramız var. Nice oldu. Good oldu. Perfect. Çok güzel baba. Akanzi. 6 0 14. Oradan götürüyor masa da tıraş diyoruz baba. Yaklaşık 40 bin lira bir artımız var. 125 bin lirayla başladık. Abi 0 14 ne atar? Ne atar? Abi 17 tarafını vur. Kârı alıp çıkayım. Bana 17 tarafını vur baba. Kârı alıp çıkayım. Hiç maceraya gerek yok. 19 bin lira bette. Haydi güzelim. Kısa ve öz 17 tarafı. Sıfırın sağ tarafı. Aynen öyle babacım. Aynen öyle. 15'te 1000 liramız var. 36'da 36 bin lira da buradan çalışır. 150 181 bin. Çok güzel baba. Çok güzel. Abi 180 bin lira benim dur noktam. Şöyle biraz daha zeroya vuralım. Sıfıra da tek atak baba. 25, 30 orada 55 bin lira kar yeterli baba. 55 bin lira kar yeterli. Kimse kimseye vermez 5,5 dakikada. Benim için yeterli bir kazanç. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Dediğim gibi güvendiğim, önerdiğim siteler, Telegram linki videonun yorum kısmına sabitli. Merdiven altı kolon sitelerden de uzak duralım. Paranıza ve emeğinize yazık. 24 geldi. Bir sonraki videolarımda görüşmek üzere. Hepinize bol şanslar. Hoşça kalın arkadaşlar.